Aktaş Mahallesi'nde bulunan eski katlı otoparkın yıkımı sonrasında çevresindeki alanda üst yapı çalışmaları devam ediyor. Bu kapsamda bölgedeki kaldırımlarda yapılan yeni taş döşemeleri sonrasında Bolu Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü'ne bağlı ekipler mahalledeki Öney Sokak ve Süreyya Sokak üzerinde asfalt çalışmasına başladı. İki sokağın birleşim noktasında yapılan kavşak ve çevresindeki yollara bölgeye gelen ekipler tarafından asfalt döküldü. Ayrıca yollardaki menfez kapakları da yenileriyle değiştirildi.